Yayınıma hoş geldiniz. dört D'li işçilere, altı yüz doksan altı K Y K'lı dört D'li sürekli işçilere bir duyurumuz var. dört D'li işçilerden gelen bir soru var ki bu soru yoğun bir şekilde devamlı soruluyor. Bu durumla ilgili net bir açıklama yapmak istiyorum. Özellikle kafa karışıklığını gidermek açısından. Taşerondan kadroya geçen işçiler bir bir emekli olmaya başlayıp düşük emekli maaşlarıyla hayata devam etmenin ızdırabını yaşıyorlar tabii ki. Bununla ilgili süreçte hızlandı. Yani emeklilik yaşı gelenler hiçbir şekilde bekletilmeksizin emekli olmaya başladılar. Bu sancılar, bu sıkıntılar da zaten bu süreçte yoğunlaştı ve kamuoyunun dikkatine sunuldu. Gerek yayınlarda, gerek, e, çeşitli platformlarda bu durumla ilgili tabii ki geri dönüşler almaktayız. Belirtmek istediğim husus şu. Artık, evet artık dört D'li işçilerle ilgili, zorunlu emeklilikle ilgili özellikle işçilerden gelen soruya bir soru var ki bu soruya cevap vermek istiyorum. İşçilerimiz diyorlar ki yeni emekli olduk. Bu durumla ilgili yeni yasama yılında zorunlu emeklilikle ilgili bir yasa çıkarsa yeni emekli olanlar işe döner mi? Evet arkadaşlar. Özellikle emekli olmuş işçiler yeniden emeklilik şeyinden feragat edip veya işte yasayla işçi işlerine dönme şansları yüzde yüz neredeyse imkansız. Nedeni de şu. Emeklilik bir hak. Artık milyonlarca insan emekli oluyor. Eğer dört D'li işçilere yeniden işe dönme hakkı verilirse birçok emekli de aynı haktan faydalanmak için bu durumu, evet bu durumdan istifade etmeye çalışır, emsal gösterir. Bu sebeple dört D'li işçilerin şimdiye kadar emekli olanlar için isteyeceğimiz ve onların sorunlarını ve geçimlerini daha iyi yaşamaları için, daha iyi sağlamaları için buradan yayında isteyeceğimiz şey emekliye intibak, emekli maaşının iyileştirilmesi. Artık işçiliğe geri dönme, yeniden bu işi yapma durumu asla olmayacak tabii ki. Bizimki şu anda hala emekli olmamış, emekli olmasına ramak kala ve bu da zorunlu olunca çok daha düş-, düşük maaşa talim etmek durumunda kalacak olan ve bu durum için feryat eden işçilerimiz için, için geçerli. Bu durumu evet net bir şekilde belirtmek istedim. Kafa karışıklığını giderme açısından. Evet, yasama yılında bu yasayı da bekliyoruz. En azından burada kanal olarak beş yıllık bir erteleme formülünü önererek aslında en uygulanabilir ve herkesin de kabul edebileceği bir seçenekle evet karşı, karşınızdayız. Evet, beş yıl erteleme gerekiyor.
beş yıl erteleme olursa iki taraf da birbirine karşı adım atmış olacak ve ortak noktada buluşulmuş olacak. Önemli olan çözüm değil mi? Evet, hem öneri sunan hem çözüm isteyerek sürece katkıda bulunan gerçekler dünyasından hepinize tekrardan hayırlı günler. İnşallah güzel haberlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.